Araba dikeninin üzerine değil. Başkasının üzerine. Araba dikeninin üzerine değilmiş.
Sizi bir tanıyabilir miyim?
Mehmet Kıroğlu.
Mehmet, buradaki göreviniz nedir?
Burada görevliyim ben kapıcı olarak.
Olayı siz mi gördünüz ilk önce?
Olay şimdi şöyle oldu. Ee, içeride araba çalışıyordu. Ben de çarşıdaydım. Çarşıda geldim. Baktım araba çalışıyor. İçeride kendisi. Geçtim e, şeye. Orada oturuyordum ben de. Sonradan arkadaşlar indi ara- aşağıya. Komşular. Bana dedi ki ne böyle böyle bu araba çalışıyor. Mehmet Ali içeride. Ben de geldim dedim kapıya vurayım diye. Kapıya vuracakken baktım eli kanlı zaten. Şey yapmadım. Direktmen yüz on ikiyi aradım.
Siz e, yüz on iki geldiğinde vefat etmiş miydi?
Bizi yaklaştırmadılar.
Yaklaştırmadım.
Yaklaştırmadılar.
Peki burada mı oturuyor kendisi?
Evet, kendisi burada oturuyor.
Kaç tane çocuğu var?
Dört tane çocuğu var.
Dört tane çocuğu var.
Evet.
Ruh hali nasıl? Yani sizinle karşılaştığınızda ne
Yani normal bir şey yani herhangi problem yoktu, herhangi bir şey yoktu yani öyle.
vatandaş? İnsan. Bugün hiç gördünüz mü olaydan önce?
Bugün arabayla gördüm kendisini bir sefer. Ondan sonra da görmedim. Zaten geldim buraya. Buradan da zaten <clears throat> naaşını gördüm.
Teşekkür ederim.
Şey.